Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aha World'daki yabancı, yani yabancı değil de başka böyle gizemli şeyleri göstereyim. Hadi o zaman gösterelim. İlk olarak arkadaşlar, burayı çekince böyle bir kostümler geliyor. Evet, ay kızıma giydirdim. Evet. Mesela bunu açınca bakın. Burada zombimiz var arkadaşlar. Ay. Mesela arkadaşlar, şöyle mezarlığından el çıkıyor mesela. <gasps> Ya da süpürgesi. Böyle şey açılıyor. Bakın kapıyı çaldım. Kadın şeker bırakıp şey yapıyor. Bakın hayaletler hareket ediyor mesela. Evet, burada bir gizem var ama size şimdi az göstereyim. Burada da ölü gelinimiz var arkadaşlar. Bakar mısınız? Ve gülümüz falan. Burada iskelet var. Derken evet, burada bir tabutumuz var arkadaşlar. Böyle bir dinozor. Böyle müzik sistemi. Böyle de bakın böyle şeyler var. Evet, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz bugünlük bu kadardı. Evet. Başka bir videomuzda görüşürüz.